İnsanlığın öldüğü gecenin üzerinden yirmi dört saatten fazla geçti değerli izleyenler. on yedisini on yedisini, on sekizine bağlayan gece Gazze'de tüm insanlığın gözü önünde birkaç saat öncesinde çocukların güvenle oynadığı o hastane bahçesi bombalandı ve ne yazık ki yüzlerce kişi öldü. Oysa ki çocuklar, belki de herkes o çocukların güvende olduğunu düşünüyordu. Peki şimdi ne olacak? Dünya İsrail'in hastane vurarak beş yüz insanı katletmesini E, kınama üstüne kınıyor. Peki bu kınamalar yeterli olacak mı? Türkiye Büyük Millet Meclisi örneğin nadiren bir araya gelebilen partiler ortak bir açıklama paylaştılar, ortak bir bildiriye imza attılar. Peki şimdi ne olacak? O insanlık suçu affedilebilecek mi? Önümüzdeki gelişmeler ne bize gösteriyor? Hep beraber bakalım.
Hastane bombaladı, yüzlerce sivil hayatını kaybetti. İsrail şimdi de Gazze'deki Kudüs Hastanesi yakın hava saldırısı düzenledi. İsrail Gazze hattında on üçüncü gün. Filistin-İsrail çatışmasında dört bin dört yüzün üstünde kişi yaşamını yitirdi. İsrail Devlet Televizyonu Gazze'ye kara harekatı hazırlıklarının tamamlandığını duyurdu. Biden hastanedeki saldırının gölgesinde İsrail temaslarını gerçekleştirdi. Temaslarını tamamladıktan sonra ülkeden ayrıldı. İsrail Devlet Televizyonu Kan, Biden İsrail'deyken Gazze'ye saldırıların azaltılması yönünde orduya talimat verildiğini aktarmıştı.
Gaza.
Biden uçak dönüşü gazetecilerin sorularını yanıtladı. Mısır'ın Gazze'ye insani yardımlar için Refah sınır kapısını açacağını söyledi. Netanyahu da savaş kabinesini topladı. İsrail Başbakanından Biden'a Gazze'ye kara harekatı yapmaktan başka çare olmadığı iletildi. Tel Aviv'de uzun süre sirenler çaldı. Gazze'den Tel Aviv'e roket saldırısı yapıldı. İsrail savaş uçakları Gazze'deki birçok yerin yanı sıra Filistin Yardım Ajansı'na ait bir okulu vurdu. Lübnan'ın güneyinde Hizbullah'ın bazı hedeflerine saldırdı.
İsrail'in hastane saldırısına tepkiler Türkiye'de de sürüyor değerli izleyenler. Dün adres yine İstanbul Başkonsolosluğu önüydü. Belki de Türkiye'de bir ilkti. Çünkü bir tarafta sol örgütler vardı. Diğer taraftaysa İslamcı dernekler konsolosluk önünde toplandılar. Yapılan saldırılara dur demek tek amaçtı.
Aynı yer, farklı gruplar, farklı sloganlar. Adres İsrail Başkonsolosluğu önü. İsrail Gazze'de hastane bombaladı. Yüzlerce sivil yaşamını yitirdi. Katliam protesto edilmeye devam ediyor. İslami dernekler ve solcu gruplar ayrı ayrı İsrail'i protesto etti. Filistin'e destek mesajları verdi.
Sivil toplum kuruluşları, meslek örgütleri ve siyasi partiler saldırıya karşı İstanbul Başkonsolosluğu önündeydi. TİP, EMEP, DİSK, DESK, TMMOB ve T T B bir araya geldi. Hastane katliamını protesto etti.
Buradaki beyaz önlüklerimiz aslında kırmızı arkadaşlar. Filistin halkının acısını paylaşıyor. Hamasi lafları bırakın. İsrail'le bütün ilişkileri kesin. Bütün ticari anlaşmaları iptal edin. Filistin halkının çağrıcısı olduğu boykota katılın.
Başta A B D ve tüm emperyalist güçler işgalin, katliamın ve soykırımın suç ortağıdır.
İslami dernekler konsolosluğa yanıcı maddeler attı. Binaya iki kez havai fişek saldırısı oldu.
Evet, şu anda saat yirmi iki kırk dokuz İsrail Konsolosluğu'nun önündeyiz. Bundan yarım saat kadar önce havai fişekleri binaya atmışlardı. Bir yarım saat kadar sonra tekrar e, havai fişekleri e, İsrail Konsolosluğu olan e, binaya atmaya başladılar. E, az önce bir e, patlama sesi de duyduk. Bir önceki havai fişek saldırısında da aynı şekilde patlama sesi duymuştuk.
Konsolosluğun önünde bekleyen güvenlik güçleri eylemcileri anonsla uyardı. Polisler iki grup arasında yaşanabilecek olası gerginliğe karşı önlem aldı. İslami grupta solcuların yanlarına gelme ihtimaline karşı polislerin arkasında kol kola girerek duvar ördü.
Ekranlarda gördüğünüz kitle bir araya geldi ve e, yürüyüşe geçtiler. üç yüz metrelik mesafenin sonunda şu anda İsrail Konsolosluğu'nun önüne ulaşmış durumdalar.
Çok sayıda siyasi parti ve sendika Ankara'da da İsrail Büyükelçiliği önündeydi. Burası da İzmir.
Amerika Birleşik Devletleri, Batı'nın kapitalist merkezleri, medyası bir oldular. Bu insanlık suçunun kanı hepsinin ellerinde.
Ve Gazze'deki hastane katliamındaki resmi rakam açıklandı değerli izleyenler. Gazze Sağlık Bakanlığı yetkilileri katliamda can kaybı sayısının dört yüz yetmiş bir olduğunu duyurdular. Peki Gazze'yi bu cehenneme çeviren füze nereden ateşlendi? Günlerdir Gazze'ye bomba yağdıran İsrail bu saldırıyı ısrarla inkar ediyor. Hamas saldırıyı İsrail'in gerçekleştirdiğini söylerken İsrail ise İslam'ı Cihat'ı suçluyor.
Gazze hastane saldırısı savaşta bir dönüm noktası. Yüzlerce kişinin hayatını kaybettiği saldırıyla ilgili taraflar birbirini suçluyor. Hamas'a göre saldırının arkasında İsrail var. Hamas, bu silahlar sadece İsrail'de var dedi. İsrail'in çirkin yalanlarıyla kimseyi kandıramayacağını belirtti. Hastanenin İsrail'in düzenlediği hava saldırısında vurulduğunu açıkladı.
I can assure you, Mister President,
İsrail ise hastaneyi İslami Cihad'ın vurduğunu iddia ediyor. Ordu sözcüsü hastanenin garajını bombaladık, hastaneye doğrudan isabet olmadı diyor. İsrail ordusuna göre patlamaya yol açan, hedefini şaşıran bir İslami Cihad füzesi. İslami Cihad, İsrail'in iddialarının asılsız olduğunu duyurdu.
İslami Cihat, Gazze'deki diğer direniş güçleri gibi ibadet yerlerini veya kamu tesislerini, özellikle de hastaneleri, askeri merkezler, silah depoları veya roket fırlatmak için kullanmamaktadır.
إنه من عندنا هذا.
İsrail ise hastanenin vurulması ile ilgili bir ses kaydı paylaştı. Konuşanlardan biri İslami Cihad'ın olduğunu söylüyorlar diyor, diğeri bizim mi diye soruyor. Konuşan ilk kişi hastanenin arkasındaki mezarlıktan ateşlendi diyor. Bu ses kaydı doğrulanamazken İsrail hastanenin Gazze'den fırlatılan bir roketle vurulduğu iddialarını doğrulamak için bir video yayımladı. Saldırıyla ilgili uluslararası bir soruşturma yürütülmesi bekleniyor.
Savaşta on bir gün geride kaldı. Dünya silahların susmasını beklerken bölgede her geçen dakika sıcak gelişmeler yaşanıyor. Pentagon yani Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'ndan gelen açıklamaya göre A B D ordusunun iki bin askeri konuşlandırma alarmına geçmiş durumda. Açıklamada şöyle dendi: Orta Doğu'da gelişen güvenlik ortamına hızlı bir şekilde yanıt verebilmek için bir dizi birimi yüksek bir hazırlık durumuna geçirdik denildi. Ve aynı zamanda Ürdün Devlet Medyası'ndan gelen açıklamalar var. Ürdün Devlet Medyası ülkenin çarşamba günü Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Orta Doğu ziyaretine ev sahipliği yapacağını duyurdu. Biden Ürdün'de Filistin ve Mısırlı yetkililerle temasta bulunacak değerli izleyenler. Ve Amerikan Başkanı Joe Biden dünkü Netanyahu e, teması. Biden dün İsrail'deydi. İsrail Başbakanı Netanyahu Biden'ı gülerek karşıladı. Böyle sıkı sıkı birbirlerine sarıldılar. Saldırıdan e, Hamas'ı sorumlu tuttu Joe Biden. Patlama olarak söz etti bu katliamdan, bu saldırı, saldırıdan. Ve Amerikan Başkanı bunu Pentagon verilerine dayanarak e, söylediğini, e, belirttiğini söyledi. Neyi peki? Dedi ki İsrail vurmadı, karşı taraf vurdu o hastaneyi dedi. Yani Biden bölge ülkelerini de bir taraftan uyarıyor. Diyor ki düşman ülkeler İsrail'e saldırmayı düşünmemeli, yoksa biz de harekete geçeriz.
You rightly said.
Sizin ziyaretiniz, bölgede savaş meydana gelirken bir A B D başkanının İsrail'e geldiği ilk ziyaret.
Dünyanın bir numaralı gündem maddesi yüzlerce kişinin hayatını kaybettiği hastane saldırısı. Saldırının ardından Biden'ın tavrı merak konusuydu. A B D Başkanı önceden planlanan ziyaretini iptal etmedi, İsrail'e gitti. Biden'ı İsrail Başbakanı Netanyahu ve Cumhurbaşkanı Herzog karşıladı. Netanyahu'nun Biden'a gülerek sarılması tepki çekti.
Israel has a value set like the United States does.
İsrail, A B D ve diğer demokrasilerle aynı değerlere sahip.
A B D Başkanı Netanyahu ile ortak basın toplantısı düzenledi. A B D'nin İsrail'in yanında olduğunu söyledi. Hastane saldırısını değerlendirdi. Üzgünüm, İsrail değil diğer taraf yapmış görünüyor dedi.